Daha gelen yok, çekme. Çekmeyin, daha gelen yok.
Yol trafiği, he, aynı. O şeyin
Ya git.
Bizim araba var. Bizim araba var. Lan namusum kirlendi.
Hangisi?
Tamam beyler. Aldattı beni diyorum. Tamam şey yap. Hadi geç hadi.
Hadi nerede arabamız? Araba nerede? Siz? Şunu aç ya, getir getir.
Tamam dur bekle. Geç hemen al. Bekle, hemen al. Dur. Hadi devam et.
Kalk kalk kalk.
Devam et, devam et. Bekle. Kaldır, kaldır hemen.
Bekle.
Tamam. Tamam çocukları alın ya, ne yapıyorsun ya?
Şeridin dışına çıkar mısınız beyler?
Tamam devam edin beyler.
Basın mensubu ya, basın.
Tamam.
Basın basın.
Lan biz seni tanıyoruz lan.
Ya şeridin dışına çık, şeridin çık dışına. Çık.
Tamam.